Selam, ne haber? İyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkürler. Bugün sizlerle Ahmet Kaya'ya ait olan Kendine İyi Bak parçasını çalışacağız. Nota yazımı Erkan Başer. Aynı zamanda bu parçada eşlik olarak kullanacağımız müzik de Erkan Başer hocaya ait. Gerçekten çok beğeniyorum nota yazımını ve eşliklerini. Kolay anlayabileceğinizi düşünüyorum. Parçamız fa diyez alıyor. Natürel hiçbir fa yok. Hepsi fa diyez olarak çalınacak. Fa diyezimiz nasıldı? Hop. Destek tuşu. Şu yüzük parmağı ve ilk üç parmak. Fa diyez. Bir de parçanın bazı re notaları re diyez, yani mi bemol. O da şöyle. Destek tuşunu bastığımız zaman re diyez oluyordu. Şimdi re, re diyez yapayım. Bu parçanın güzelliği, bütün notalar birinci oktavdan çalınıyor. Hani kalın si notamız yok ya bizim. Bu parçada kalın si notası olmadığı için hepsini böyle sıcak nefesle üfleyebiliyorsunuz. İsterseniz daha kuvvetli üfleyerek parçayı ikinci oktavdan da çalabilirsiniz. Ama gerçekten birinci oktavda çok rahat, çok sakin ve çok güzel geliyor kulağa. Şimdi bazı yerlerde tekrar işaretleri var. Nitekim ilk başlıyoruz parçaya, başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Bir tekrar işaretimiz var. Hatta arkamda da nota açık. Şöyle tekrar işaretiyle başlıyor. Hop geliyoruz. Şurada üçüncü satırda bir tekrar işareti var. Buradan görmüyorsunuz tabii. Üçüncü satırda bir tekrar işareti var. Ondan sonra üçüncü satır devam ediyor. Yine bir tekrar işareti var mı? Yok. Dördüncü satırda bir tekrar işareti var. Zaten ben solfejini yaparken anlayacaksınız. Re diyez ve fa diyez var dediğim gibi. Oynatma hızını birazcık yavaşlattım. Bana videolarımda şöyle yorumlar geliyor. Hocam biraz daha yavaş çalsanız. YouTube'un sağ alt köşesinde ayarlar kısmında oynatma hızını isterseniz hızlandırıp isterseniz yavaşlatabiliyorsunuz. Ben ne yaptım? 0.75 yaptım oynatma hızını. Yani ben istersem orijinal hızında çalayım. Siz onu yavaşlatarak izleyip çalışabilirsiniz. Bir de notaların çok küçük olduğu söyleniyor. Telefondan görünmüyor diyor. Yani bunun için ben bir şey yapamam. Televizyondan izleyenler var. Bakın güzel bir fikir. Hadi başlayalım. Hop. La, sol, fa, sol, la, si, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, Sol, la, si, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi. La, la, sol, fa, sol, la, fa, sol, sol, la, sol, fa, mi, la, la, sol, fa, sol, la, fa, sol. La, la, sol, fa, sol, la, si, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi. La, la, sol, fa, sol, la, si, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi. La, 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 sol, fa, sol, la, sol, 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 la, sol, fa, mi, la, la, sol, fa, sol, la, fa, sol. La, la, sol, fa, sol, la, si, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi. La, la, sol, fa, sol, la, si, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi. La, la, sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi. La, la, sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi. Buradan da eşliğini vermiş. Biz flütle seslendireceğiz. Solfej yaparak kendimi aşırı yordum. Aferin Tuğçe. Hadi bakalım. Tekrar işaretlerine uyarak flütle seslendiriyoruz. Beni takip edin.
Hadi bakalım şimdi eşlikle çalalım. Biraz hızlı olacak ama. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Size diyor.